Selamun aleyküm kardeşlerim. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kitabını okumaya azmettik. Her gün yarım saat okuyoruz müsait oldukça. YouTube sayfamda oynatma listesinde 1'den 19. bölüme kadar reklamsız dinleyebilirsiniz kardeşlerim. Ve en son kaçıncı sayfada kaldık? 157. sayfada Umeyre bin Adi el-Hatmi'nin seriyesi Esma binti Mervan'ın öldürülmesini işleyeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım. Resulullah aleyhissalatü vesselam Hicretin 19. ayında Ramazan ayının bitimine 5 gün kala Umeyr bin Adi, Ümeyye bin Zeyd oğullarından Esma binti Mervan adlı kadını öldürmek için gönderdi. Bu kadın İslam'a hakaret eder, Peygamber aleyhissalatü vesselam hakkında şiirler söyleyerek onu incitir, İslam mukaddesatına küfrederdi. Ümeyr bir gece gizlice bu kadının evine giderek onu öldürdü. Salim bin Umeyr'in Ebu Ufek'i öldürülmesi, Ebu Afek'in öldürülmesi. Amr bin Af oğullarından Ebu Afek denen 120 yaşlarında Yahudi bir adam vardı. İnsanları Peygamber Efendimiz'e düşmanlık etmeye teşvik ederdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bedir'den galip olarak dönünce kıskançlık ve hasetten dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı hicveden şiirler söyledi. Bu şiirleri duyan Neccaroğullarının Bekkai kolundan olan Salim bin Umeyr adlı sahabi, Ebu Afek'i öldürmek ya da orada ölmek benim boynumun borcu olsun diyerek fırsat kolladı. Bir yaz gecesi Ebu Afek, Amr bin Afoğullarının yurdunda, evin avlusunda uyuyordu. Salim bin Umeyr yavaşça yanına sokuldu ve elindeki kılıcı ciğerini öyle bir sapladı ki kılıcın ucu üzerinde yattığı yatağa kadar ulaştı. Ebu Afek acıyla feryat edip insanları başına toplasa da kimin onu öldürdüğünü tespit edemediler.
Yahudi Kaynukaoğullarının sürgüne gönderilmesi, Kaynukaoğullarını Medine'den sürülmesi. Kaynukaoğulları Medine'de ikamet eden, kuyumculuk işiyle uğraşan ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile anlaşmaları olan üç Yahudi kabilelerinden biridir. Kabileden biridir. Beni Kaynuka, Gazvesi Hicret'in 2. yılı Şevval ayının ortasında cumartesi günü olmuştur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı'ndan sonra Beni Kaynuka mensuplarını pazar yerinde toplayarak "Ey Yahudi topluluğu! Kureyş'in Bedir'de uğradığı bozgunun sizlerin de başına gelmesinden çekinin. Gelin Müslüman olun. Aslında biliyorsunuz ki ben Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberim" diye seslendi. Ancak Müslüman olmak bir yana o anda bile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tehdit etmekten geri durmadılar. Ve ey Muhammed, savaşmayı bilmeyen ve düzenden mahrum olan bir toplulukla çarpışmandan elde ettiğin başarı seni aldatmasın. Vallahi bizler savaşın ne olduğunu çok iyi biliriz. Eğer bizimle savaşacak olursan sen o zaman gerçeğin ne olduğunu anlarsın dediler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kaynukaoğullarının bu kibirli ve şımarık tavırlarına karşılık onlara bir ders vermek istiyordu. Fakat hicretten hemen sonra Medine'de ikamet eden Yahudilerle yapılmış anlaşmadan dolayı bir şey yapamıyordu. Bir müddet sonra ilahi takdir gerçekleşti. Yahudiler şımarmışlıklarının cezasını çekecekleri adımı atarak antlaşmayı bozdular. Müslüman bir kadın elindeki malı Beni Kaynuka çarşısında satmak için pazara gelmişti. Yahudi bir kuyumcunun yanında oturdu. Onlar edepsizce ve ahmakça bir tavır içerisinde o Müslüman kadından yüzünü açmasını istediler. Kadın Yahudilerin bu alçakça isteklerini yerine getirmeyerek yüzünü açmadı. Kuyumcu da kalkıp kadının arkasından hissettirmeden elbisesinin ucunu sırtına düğümledi.
Kadın ayağa kalktığı zaman avret yeri açıldı. Oradaki Yahudiler gülerek kahkahalar attılar. Bu alçak saldırıya uğrayan kadın bağırarak yardım istedi. Yakın çevrede bulunan Müslümanlardan biri hemen yardıma koştu ve kuyumcunun üzerine atılıp onu öldürdü. Çevredeki diğer Yahudiler de birleşerek o Müslümanı şehit ettiler. Hem Müslüman bir bayana yaptıkları edepsiz saldırı ve hem de bir Müslümanı şehit etmeleri sebebiyle Kaynukaoğulları Peygamber Efendimizle yaptıkları antlaşmayı bozmuş oldular. Yüce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, anlaşma yaptığın bir kavmin hainlik yapmasından korkarsan sen de onlarla yaptığın ahdi aynı şekilde bozduğunu kendilerine bildir. Çünkü Allah hainleri sevmez buyurarak anlaşmanın geçersiz olduğunu bildirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Lübabe bin Munzir'i idari işlerde vekili olarak Medine'de bırakarak Kaynuklıların ikamet ettiği bölgeye hareket etti. 20 Nisan 624 Kaynukalılar kalelerine girerek kapıları sıkıca kapadılar. Kuşatma 15 gün boyunca devam etti. Aç ve susuz kalan Kaynukaoğulları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vereceği karara uyacaklarını söylediler. Buna göre Beni Kaynuka'nın malları ganimet olarak alınacak, erkekleri de esir edilecekti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Munzir bin Kudame'ye esirlerin ellerini bağlamasını emretti. Bu arada Medine'deki münafıkların başı olan Abdullah bin Übey, Kaynukoğulları Şam tarafında olan Ezriat adlı şehre gittiler. Sürgünden sonra Müslümanlar Yahudi Kaynukaoğulları kalesinde çok miktarda silah ve kuyumculuk aletlerini ganimet olarak aldılar. Bu malları teslim alma ve koruma işi için de Muhammed bin Mesleme görevlendirildi. Böylece Müslümanlar Kaynukaoğullarından ve onların Medine'de çıkardıkları fitnelerden kurtulmuş oldular.
Sevik Gazvesi 5 Zilhicce. Bedir Savaşı'nda Mekke müşriklerinin mağlubiyeti ve aldıkları yara çok büyüktü. Neredeyse bütün liderleri öldürülmüş veya esir alınmıştı. Mekke eşrafından sadece Ebu Süfyan kalmıştı. Mekke müşrikleri acılar içinde kıvranıyor, bir şekilde intikam almanın yollarını arıyorlardı. Ebu Süfyan da Bedir Savaşı'nın intikamını almayıncaya kadar yıkanmayacağı ve koku sürülmeyeceğine dair yemin etmişti. Elbette ki halkın tümünün bildiği bir yemini bozmak kolay değildi. Büyük bir savaş için hazırlık yapmaları çok uzun zaman alabilirdi. Oysa o yaptığı yeminden acil bir şekilde kurtulmak istiyordu. Ne yapıp edip bir şeyler yapmak ve yaptığı bu şey üzerinden yeminini bozmak istiyordu. Bunun da tek yolu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yapacağı suikasttı. Ebu Süfyan Müslümanlara karşı kinle dolu bazı gençlerden bir suikast timi hazırladı. Bu timle Medine yoluna koyulduğunda haram aylar başlamıştı. Kimseye hissettirmeden Medine yakınlarına kadar geldi. Ne yapıp etmeli? Bu suikastı gerçekleştirmeliydi. Aksi halde haram aylara saygı duymayan, yaptığı saldırı her açıdan eleştiri konusu yapılacaktı. Ebu Süfyan adamlarını Medine'ye bir günlük mesafede Seyyib denilen bir dağın eteğine bırakarak birkaç kişiyle birlikte gece gizlice Yahudi Nadiroğulları yurduna gelip reislerinden Selman bin Mişkem ile görüşerek istişare yaptı. Yapılan görüşmeler sonucu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşmasının imkansız olduğunu anladı. Bunun üzerine adamlarının yanına döndü. Daha sonra adamlarından bazılarını Medine'nin kenar mahallelerinden Urayt denilen bir mahalleye göndererek orada oturan Müslümanlara saldırmaları talimatı verdi. Bu saldırganlar Medine'nin dış mahallelerindeki hurma bahçeleri arasında bulunan iki evi ateşe verdiler. Ev sahibi iki kişiyi öldürdüler ve kaçtılar. Baskın haberi Medine'ye ulaşır ulaşmaz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 200 kişilik bir birliğin başında harekete geçti. Ancak yapılan takibe rağmen Ebu Süfyan ve arkadaşlarına ulaşılamadı. Ebu Süfyan kaçışlarını hızlandırmak için yanlarında bulunan erzak torbalarını ekin tarlalarına attırmıştı. Sevik, kavrulmuş un denilen erzak torbalarından dolayı bu harekata Sevik Gazvesi dendi. Karkaratül Kudru Gazvesi 15 Muharrem. Hicretin 2. yılında Muharrem ayının 15'inde Karatül Kudru Gazvesi meydana geldi. Karkaratül Kudru Beni Süleym tarafında Maune Seddi'nin arkasında El Arhadiye yakınında bulunan bir bölgedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Süleym ve Gatafan kabilelerinden bir grubun burada toplandığı haberi gelmiş. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 200 kişilik bir kuvvetle o bölgeye hareket etmişti. Ancak orada hiç kimseye rastlamadı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vadide Vadide bazı çocuklarla ancak vadide bazı çobanlarla karşılaştı. Aralarında Yesar adında bir köle vardı. Peygamber Efendimiz Yesar'dan toplanan insanları sordu. Yesar, onlar hakkında hiçbir bilgim yok. Ben sadece develere su veriyorum dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam orada bulunan 500 deveyi ganimet olarak aldı ve Medine'ye geri döndü. Köle Yesar da Peygamber Efendimizin payına düştü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha sonra Yesar'ın namaz kıldığını görünce onu azat etti. Bu sefer 15 gün sürmüştü. Hazreti Fatıma ve Hazreti Ümmü Gülsüm'ün evlilikleri. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en küçük kızı olan Hazreti Fatıma evlilik çağına gelmişti. Hazreti Ali Hazreti Fatıma ile evlenme talebinde bulununca Resulullah Efendimiz Hazreti Fatıma'nın ne düşündüğünü sordu. Hazreti Fatıma hiçbir cevap vermeyip sessiz kaldı. Bu sessiz kalış adete göre bir çeşit kabul ifadesiydi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye yanında mehir olarak vermek için bir şey var mı diye sordu. Hazreti Ali hiçbir şey yok dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı'nda eline geçen Hatmiye zırhına ne oldu deyince Hazreti Ali duruyor dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o yeter buyurdu. Söz konusu bu zırh ancak 125 dirhem değerindeydi. Zırhtan başka Hazreti Ali'nin yanında bir koyun postu bir de eskimiş Yemen battaniyesi vardı.
Bunların hepsini Hazreti Fatıma mehir olarak verdi. Hazreti Ali o ana kadar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kalıyordu. Evlilikten sonra ayrı bir eve taşınması gerekiyordu. Ensardan Harise bin Numan'ın radıyallahu anh birçok evi var. Harise kendine ait bir evi boşalttı. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma oraya taşındı. Hazreti Fatıma yeni evine taşınınca Peygamber Efendimiz evine giderek kapıda durdu. İçeri girmek için izin istedi. Sonra içeri girdi ve bir kap içinde su getirmelerini istedi. Getirilen su kabına ikinci elini daldırarak Hazreti Ali radıyallahu anh göğsüne ve kollarına serpti. Sonra Hazreti Fatıma'yı çağırdı. Haya abidesi olan Hazreti Fatıma utancından titreyerek geldi. Onun üzerine de su serpti ve kızım, seni kendi ailen en şerefli biriyle evlendirdi. Bedir Savaşı esnasında Hazreti Osman'ın eşi ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Hazreti Rukiye hastalanmıştı. Bu hastalık sebebiyle de Hazreti Osman Bedir Savaşı'na katılamamıştı. Hazreti Rukiye vefat ettikten sonra hicretin ikinci yılı içinde Osman bin Affan radıyallahu anh Peygamber Efendimizin diğer bir kızı olan Ümmü Gülsüm radıyallahu anha ile evlendi. Evet arkadaşlar. Nedense uykum gelmeye başladı. Soba dayanıyor. Burayı da 20. bölümü de burada bitirelim. 20. bölümde 20. dakikada bitsin. Öyleydi de. Evet, 20. bölüm. Evet, görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve bildirimler butonunu açmayı unutmayın. Hayırlı iftarlar diliyorum kardeşlerim. Hoşça kalın.